E, gayet başarılı geçti. Güzel, verimli bir e, genel kurul oldu. E, açılış konuşmaları, ödül töreni, Sayın Bakanımızın e, katılımı bizler için e, çok güzel bir genel kurul oldu diyebiliriz. Biz Lüksemburg İş Konseyi olarak iki bin yirmi iki yılında daha çok karşı kanat ilişkilerimizi geliştirmek üzerine e, konsantre olduk. E, bizim karşı kanadımız Lüksemburg Ticaret Odası ve onlarla e, ilişkimizi yeni e, bir takım işbirlikleri boyutuna taşıma e, gayreti içerisindeydik ve bunu da gerçekleştirdik. E, yirmi beş Ocak'ta e, Lüksemburg'daki iş ve yatırım fırsatlarıyla ilgili e, buradaki Sayın Büyükelçinin e, Angela de Cruz'un katılımıyla birlikte e, ilk webinarımızı da yapıyoruz. Ondan sonra da Mart ayında bir e, iş heyetiyle birlikte Lüksemburg temaslarımıza başlayacağız. E, Lüksemburg bizim için e, daha çok e, finans merkezi olarak çok cazip. Başka endüstrilerde, başka sektörlerde de tabii cazibesi var ama e, dünyanın en büyük ikinci fon platformu olması nedeniyle biraz daha finans e, tarafı e, ağırlıklı olarak ön plana çıkıyor. Onun dışında lojistik merkezi olarak, yani Avrupa'nın e, göbeğindeki konumu ve bir lojistik üs olarak önemli. E, Bizim iş, iş konseyimizde de e, orada önemli e, ticaret yapan e, ve established bir şekilde bulunan e, şirketimiz var. E, dolayısıyla farklı, yani e-commerce tarafında e, işbirlikleri var. E, birçok e, firmanın e, Avrupa'ya açılım kapısı gibi Lüksemburg görülüyor. iki bin yirmi üç için hedeflerimiz e, öncelikle e, gerçekten iş Lüksemburg'daki bir takım e, işbirlikleri fırsatını e, kendi üyelerimize ve ticaret e, ağımıza aktarabilmek. E, çünkü Lüksemburg'un şöyle bir e, avantajı var aslında. Ee, özellikle Avrupa'ya açılım e, yapmak isteyen sanayicimiz, başka yatırımlar e, yapan firmalarımız e, Lüksemburg üstünden bir yapılanma e, kurgulayabilirler. Bu hem e, konum olarak cazip bir noktada e, hem de bir takım vergi avantajlarının e, oluşacağı bir altyapıya sahip. Özellikle hizmet sektöründe bu tip avukatlık, vergi danışmanlığı, bunlarla ilgili bölgesel e, merkezler e, Lüksemburg'da yer alıyor. E, ve bu hani vergi avantajına rağmen oldukça da prestijli bir ülke e, bu tip şirketleri kurabilmek adına. Birçok banka e, yani A, A e, plus e, ratinglere sahip Lüksemburg'da. O anlamda bizim daha çok hedefimiz e, bu tip işbirliklerini geliştirebilmek. Onun yanı sıra e, yine e, gayrimenkul yatırım fonları açısından da e, daha önce de bir etkinliğimiz olmuştu. Lüksemburg'daki e, fonlara e, bizim gayrimenkul yatırım fon e, enstrümanlarımızın sunumunu yapmıştık. Bu anlamda da e, yeni faaliyetlerimizi yine planlayacağız.